Ay kuzum ortalığı ataşa verdin lan. Bak birbirlerini kovalıyorlar.
Gel, arabalar birbirini kovalıyor. Salla. Salla.
Aldım birini. Birini aldım.
Their vehicle is smoking.
Lan kaskını aldım kaç kez.
Başka biri. Yalnız başka biri bize sıktı, haberin olsun.
Şundan araba geldi, araba geldi. Mermi almam lazım.
Ara, Jeep geldi bak.
Daha arkamızda oğlum adamlar. Taşın arkasındalar arkada. Biri bu.
Biri daha var sanki.
Evet. İstiyorsan. Ha burada durdurmuşlar oğlum bunları.
Bak burada gördün mü?
Ha.
Hiçbir şey bırakmamışlar. Drop nereye düştü ya?
Suya mı düştü acaba? Araba, ana bot.
Bak, burada adam var önünde. Sık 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 lan sık.
Vurdum. Atladı.
Heh.
Araba geliyor. Canavar geliyor arkamızdan. Arkamızdan canavar.
Burada koğuş dönüyor.
Sen oradasın, ben de şurada sarayım bunları.
Sağ taraftalar, dikkat et. Yat yere artık yat.
Yattım yattım, yerdeyim ya. Yerdeyim. Vurdun onu.
Duvarın arkasına gitti. Vurdum da duvarın arkasına gitti. Kendini gösterme.
Yok yok aşağıdayım, yokuşun aşağısında da. Araba var, ona gitmeye çalışacak.
Bak şuradalar.
Marked a location.
Biliyorum biliyorum biliyorum. Ben de alt yakalarını tutuyorum. Bak beyaz arabaya.
İndiler arabaya.
İkisi de bitti.
Öldüler öldüler.
Yalnız benim mermi almam lazım dayı onlardan ya.
Gittiler. Arkada da sıkan var Deniz.
İndiler.
Deniz.
İndiler cipten.
Deniz arkamızdan da geldiler Deniz. Ay ananı avradını ya. Gene kaldık arada.
Kim? Oğlum.
Bunu aldım. Arkadakini aldım. Of, çok deli yerde kaldık gene ya. Bu salaklar yukarıda alan dışında mı diyeceğim?
Gel bin arabaya.
Solda çıkıyor bak. Solda gidiyor. Şurada.
Marked a location.
Aldım onu. Aha bir tane daha var ya. Arkadakini aldın herhalde sen.
O jipteki aldım aldım. Jipteki. Onlar da jiple ileriden soldan aşağı indiler.
Önümüzde drop var. Dikkat et. Oraya gitmiş olabilirler.
Dro- Drop'a gittiler büyük ihtimal.
Buraya durma hacı burada. Ha burada burada. Solda solda.
Bırak oğlum tamam soldaysa siktir et biz. Kendimize cover alalım da.
Gördün mü adamları? Adamları gördüm ben onu diyorum.
Bak sahildeler. Sahilde, sahilde
Gördüm gördüm.
koşuyor.
Kulübenin oraya gitti bir tanesi. Bir kişi kaldı.
Kulübenin penceresinden
Bir kişi kaldı. Yakınımda. Yakınımda.
Tamam.
Ya bu stresiyle oluyor çocuklar. Ay kuzum ortalığı ataşa verdin lan. Ortalığı ataşa verdin ya. Güzel boyun oluverdi lan.